C H P Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Şenol yaptığı açıklamada A K P, kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata geçirdiği politikalarında mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. A K P karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketi ile sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz dedi. A K P kadına şiddetle mücadele konusunda samimi olsaydı Alo Şiddet Hattı yüz seksen üçü engellilere, gazilere ve yaşlılara da hizmete açılmazdı. Biz engellilerimize, gazilerimize ve yaşlılarımıza hizmet sunulmasın demiyoruz. Bu hizmetin ölümle burun buruna gelen bir kadının arayacağı Alo Şiddet Hattı üzerinden verilmesine itiraz ediyoruz diyen C H P Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Şenol, İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüğü olan Alo Şiddet Hattı'nın amacı dışında kullanılmasını doğru bulmuyoruz. A K P kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata geçirdiği politikalarında mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz dedi. C H P Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Şenol her türlü şiddete, savaşa, sömürüye karşı meydan okuduklarını söyledi. Belediyelere, yerel yönetimlere bir politika belgesi sunduklarını belirten C H P Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Şenol, İstanbul Sözleşmesi'nin ülkemizin taraf olduğu uluslararası diğer sözleşmelerin anayasal ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri belediyelerimiz esas alacak dedi. Belediye çalışanlarına toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda bir farkındalık yaratmak ve bilinci yükseltmek amacıyla eğitimler verilecek dedi. C H P Kütahya Kadın Kolları Başkanı Sevinç Şenol yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuyor. Bakanlığın adından dahi kadın ibaresini kaldıran zihniyet toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayıyor. Kadınlar kıyafetine göre ayrıştırılmaya, dayanışma parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımı teşvik edilecek politikalar uygulamak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği arttırdığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiği dahi söyleniyor. Kadınların siyasete aktif, aktif katılımı önüne sürekli engeller konulmaya çalışılıyor.
Erken yaşta ve zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kollanıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren politikaları saymakla bitmiyor. Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz. A K P karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketiyle sımsıkı kenetlenerek olanca gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz. Değerli basın mensupları, A K P hükümeti altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun bir gerekliliği olan şiddet önleme ve izleme merkezleri sayısını arttırmıyor. Resmi verilere göre sadece seksen bir şölim bulunuyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yaşlılara, engellilere ve ihtiyacı olduğu düşünülen herkese yönelik hizmet sunan sosyal hizmet merkezleri açmakla yetiniyor. Durum bildiğiniz gibi bakanlık kadına yönelik şiddetle etkin mücadele konusunda samimi değil. Bu konuda samimi olsaydı alo şiddet hattı olan yüz seksen üçü engellilere, gazilere, yaşlılara da hizmete açmak yerine bu önemli hizmetler için ayrı bir hat oluşturabilirdi. Engellilerimize, gazilerimize, yaşlılarımıza sunulan hizmetin ölümle burun buruna gelen bir kadının arayacağı alo şiddet hattı üzerinden verilmesine itiraz ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüğü olan alo şiddet hattının amacı dışında kullanılmasını doğru bulmuyoruz. A K P, kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata geçirdiği politikalarda mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca da bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. iki bin iki yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik bir artış gösterdi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre iki bin iki yılında altmış altı kadın cinayeti işlenmişken bu yıl on ayda yüz doksan dördü şüpheli olmak üzere dört yüz kırk yedi kadın öldürüldü. Bir kez daha haykırıyoruz. Şüpheli kadın ölümü yoktur, etkin yürütülmeyen soruşturma vardır, kadın cinayetleri politiktir. Değerli basın mensupları, bizler A K P'den medet ummuyoruz. Neden umalım? Çarşamba günü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesi görüşüldü.
Bir daha gördük ki bu bütçede kadını güçlendirme hedefi yok. Bütçede sekiz başlık var. Kadının güçlenmesi başlığı kendine ancak yedinci sırada yer bulmuş. Bu amaçla bakanlığın bütçesinden ayrılan pay ise sadece binde sekiz nokta altı. Bütçeden kadının payına yine yoksulluk düştü. Bakanlık verilerine göre iki bin on sekiz yılında sosyal yardım alan hane sayısı üç milyon dört yüz doksan dört bin dokuz yüz otuz bir iken iki bin yirmi üç itibariyle dört milyon dört yüz bin haneye ulaştı. Üstelik sosyal yardımlardan yararlandırılan toplam dört nokta dört milyon haneden üç buçuk milyonu düzenli sosyal yardımlar kapsamında yer alıyor. Yoksulluktan en çok da çocuklar nasibini alıyor. Ailesi tarafından bakılamadığı için sosyal ve ekonomik destek programı kapsamına alınan çocuk sayısı katlanarak artıyor. iki bin yirmi iki yılında bu programda yüz elli beş bin çocuk varken iki bin yirmi üçte bu sayı yüz altmış üç bin dokuz yüz doksan beşe yükseldi. Bu utanç A K P'nindir. Bugün C H P'li belediyelerimizde, yerel yönetimlerde çalışma yaşamına şiddet ve tacizi önlemeye yönelik politika belgesini paylaştık. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili sözleşmesinin iktidar imza, imzalamasa da bizler yerel yönetimlerimizde hayata geçireceğiz. C H P'li belediyeler çalışma hayatında şöyle bir irade ortaya koyuyor. İstanbul Sözleşmesi'nin yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasa ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alırız. Her türlü ayrımcılığın karşısında dururuz. Bu ayrım, bu anlayışla yerel eşitlik eylem planını hazırlamayı, hayata geçirmeyi, veri toplamayı kabul ediyoruz. Belediye çalışanlarına farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinden sayacağız. İş yerinde şiddetin ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağduru çalışanı gözeteceğiz.